Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, birkaç aydır video çekemiyordum yoğunluktan dolayı. Şimdi kombinasyon, konu anlatımı ve soru çözümüyle videolarımıza devam ediyoruz. Ee, videolar hakkında yorum yapmayı ve like atmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Evet, kombinasyon. Kombinasyon seçmek demek arkadaşlar. Ee, kombinasyon n'in r'lisi formül olarak n faktöriyel bölü r faktöriyel çarpı n eksi r faktöriyeldir. Ama biz bu formülü kullanmayacağız aslında. Biz ne yapacağız? Kısa yol yapacağız. Mesela beşin ikili kombinasyonu demek. beşi iki tane açıyoruz arkadaşlar. Yani beş çarpı dört bölü diyoruz. ikiyi de, yani şu sağdaki sayıyı da bire kadar açıyoruz. Bu şekilde yirmi bölü ikiden on olarak bulunuyor. onun üçlüsü demek. onu üç defa açıyorsunuz. on, dokuz, sekiz bölü üç, iki, bir şeklinde hesaplanıyor. üç, dokuzu götürür, üç kalır. iki, sekizi götürür, dört kalır. on iki, yüz yirmi olarak bulunur. onun yedilisi. Arkadaşlar eğer kombinasyon yapıyorsanız onun üçlüsüyle onun yedilisi aynı şey. Bakın üç ve yedi birbirini ona tamamladığı için, yani biz onun yedilisini hesaplayıp on, dokuz, sekiz bla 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 deyip yedi defa açıp aşağıda yediden bire kadar açmayacağız. Bu özelliğimizi kullanacağız. N'in x'lisi eşit n'in y'lisi ise ya x eşit y'dir ya da x ile y'nin gördüğünüz üzere şu ikisinin toplamı bize n sayısını verir. İkinci bir formülümüz ise, bu formül biraz e, yani akla zor geliyor, karışık olabilir ama sıkıntı değil. Soru üstünde uygulayacağız şimdi. N'in r'li kombinasyonu artı yine n'in bu sefer ardışık, yani r artı birli kombinasyonu derse sonuç n artı birin yukarıya bir arttırıyoruz. Aşağıda r artı bir olarak kalıyor. Yani bakalım acaba altının üçlüsü artı altının dörtlüsü yedinin dörtlüsüne mi eşit? altının üçlüsünü hesaplayalım arkadaşlar. altı çarpı beş çarpı dört bölü üç, iki, bir. üç kere iki, altı, yirmi. Artı altının dörtlüsü. Bu arada altının dörtlüsü altının ikilisi aynı şey. İsterseniz altının ikilisini hesaplayalım. altı, beş bölü iki, bir. üç, on beş. Bakalım burası yirmi artı on beşten otuz beş geldi. Sağ taraf yedinin dörtlüsü değil mi? yedinin dörtlüsü de yedinin üçlüsüyle aynı şey. yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç çarpı iki çarpı bir. yedinin üçlüsünü hesapladım. üç kere iki altı, otuz beş. Bakın gördüğünüz üzere şu formülümüz sağlanmış oldu. Evet, sorulara geçiyoruz.
beş mavi renkli, dört turuncu renkli kazağı olan Eren, bir mavi ve bir turuncu kazağı kaç farklı şekilde seçebilir? Çok basit bir soru. beş tane mavimiz var. V, V dediği için. dört de turuncumuz var. beş çarpı dörtten yirmi farklı seçeneğimiz var diyoruz. Evet, bu da bu iki soruda kombinasyon ve permütasyonun özellik formülüyle alakalı, özellikleriyle alakalı. sekizin ikili kombinasyonu. sekizi iki defa açacağız. Aşağıda bire kadar açacağız. Artı yedinin üçlüsü yedi, altı, beş bölü üç, iki, bir. Şöyle yapalım. dört, yirmi sekiz artı burası da şunları götürdü. otuz beş şeklinde hesaplanır. beş oraya verelim. otuz üç, altmış üç yapması lazım. Evet, permütasyon artı kombinasyon. Permütasyonu da hatırlatalım dedik. Permütasyonda da bir kısa yol vardı. Neydi o? Sadece şu onu, yani buradaki sayıyı sadece iki tane açarak biz permütasyon hesabını yapabiliyorduk. Artı kombinasyonda da iki defa açıyorsun ama bir de ikiye bölüyorsun. doksan artı kırk beş, şurası ikiye bölersek beş kalır. beş kere dokuz kırk beş, yüz otuz beş olarak bulunur. Evet, sıradaki sorumuz. iki elemanlı alt kümelerinin sayısı beş elemanlı alt kümelerinin sayısına eşit olan bir A kümesi. Şimdi burada duralım. Bir kümenin iki elemanlı alt küme sayısı demek gençler, o kümenin eleman sayısının ikilisi, n'in ikilisidir. Kombinasyonla bulunur. beş elemanlı alt küme sayısı da n'in beşlisiyle bulunur ve bunlar birbirine eşitmiş. Az önceki özelliğimize gelelim. Neydi? N demek iki artı beşten yedi idi. Yani n, daha doğrusu bizim A kümemiz yedi elemanlıymış. yedi elemanlı bir kümenin üç elemanlı kaç alt kümesi vardır? yedi, altı, beş, yedinin üçlüsü üç, iki, bir. Yani üç kere iki altı yapar. yedi kere beş otuz beş olarak bulunur. beş avukat, dört doktor arasından iki avukat ve üç doktor kaç farklı şekilde seçilebilir? beş avukat var. iki avukat istiyor. Yani beşten iki tane beşin ikili seçimini yapacağım. Çarpı. Aynı durumdayım. Çıkmadım henüz. dört doktor arasından üç doktor seçeceğim. dördün üçlüsü. beşin ikilisi beş çarpı dört bölü iki çarpı dördün üçlüsü de dört çarpı dördün üçlüsü dördün birlisine eşit. Direkt dört diyebilirsiniz. Şöyle götürelim. yirmi iki, kırk. Farklı şekilde seçilebilirmiş arkadaşlar. A kümesi A, B, C, D, E, F diyor.
üç elemanlı alt kümelerinin kaçında C bulunur fakat F bulunmaz? Hemen çözelim arkadaşlar. üç elemanlı alt kümeleri varmış. bir, iki, üç. C'nin bulunmasını istiyor. Çizip koyuyorum. F'nin bulunmamasını istiyor. Kaç eleman kaldı? bir, iki, üç, dört eleman kaldı. dört elemandan kaç tane seçmem lazım? iki tane seçmem lazım. dördün ikili kombinasyonu dört çarpı üç bölü ikiden on iki olarak bulunacak. Farklı bir soru tarzı veya da ne yapıyoruz? A, B, C, D, F, G kümesinin dört elemanlı alt kümelerinin kaçında A veya D bulunur? Veya. Şimdi burada şöyle yapacağız. Tüm dört elemanlı alt kümeleri bulacağız. Tüm dört elemanlı alt kümelerden kaçı çıkaracağız? İçinde A ve D'nin bulunduğu tüm dört elemanlı alt kümeleri çıkaracağız. A ve D olanları çıkaracağız. Tüm dört elemanlı alt küme demek kaç eleman var? sekiz. sekiz elemanın dörtlüsü eksi içinde A ve D olanlar. A'yı sildim, D'yi sildim. bir, iki, üç, dört. A ve D. Kalan altı elemandan iki tane seçmem lazım. İşte bu durumu çıkarttığım zaman ben kaçında A veya D bulunduğunu hesaplamış oluyorum. on kişilik sınıftan bir başkan, bir başkan yar-, bir başkan ve yardımcısı kaç farklı şekilde seçilebilir? Gençler, başkan için kaç şansım var? on şansım var. E yardımcı için, şimdi bir kişi hem başkan hem başkan yardımcısı olamayacağı için dokuz kişi kalmış oluyor. Yani cevabımız arkadaşlar <clears throat> doksan olacak. Şöyle bir saniye. Heh. dört basketbolcu, üç voleybolcu arasından dört kişilik bir ekip oluşturulacaktır. En az iki basketbolcu olmak koşuluyla kaç farklı grup seçilebilir diyor. Şimdi en az iki basketbolcu ne demek? Şimdi ya iki tane basketbolcu olur, ya üç tane basketbolcu olur, ya da hepsi basketbolcu olur değil mi? Bu durumları toplayacağız. Arada ya da dediğim için, şurada veya dediğim için, ya da dediğim için artı işareti olacak diyoruz. Şimdi iki basketbolcu olan, şimdi iki basketbolcu nasıl olur? dört basketbolcu var. Bunların ikisi ikisini alırım. üçü voleybolcudan da dört kişilik ekipten kaç kişi kaldı? iki kişi kaldı. Bunları seçerim. Artı dört basketbolcudan üçünü seçerim. Çarpı üç voleybolcudan birini seçerim veya hepsini basketbolcu seçerim. Hiç voleybolcu seçmem. Bu şekilde hesaplayabiliriz. dört kişi ikişer kişilik iki gruba kaç farklı şekilde ayrılabilir? Şimdi burada herhangi bir şart belirtmediği için önce bir dördün ikilisini seçiyoruz. dört kişiden iki kişi. Sonra iki kalan ikisinden ikisini seçiyoruz. Fakat burada tekrarlı permütasyon durumu var. İki aynı grup olabilir. O yüzden bunu iki faktöriyele bölüyoruz.
Buradan hesabımızı yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Sıkıntılı görünen soru tarzlarından bir tanesi. A küçük B küçük C olmak üzere A B C şeklinde üç basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir demiş. Burada sevgili gençler unutmayın ki sıfır hariç seçeceğimiz seçeceğimiz dokuz rakam var değil mi? Bu dokuz rakamdan herhangi üçlü seçtiğin zaman zaten buraya oturacak. Mesela <clears throat> bir, yedi, altı seçtim. bir, altı, yedi diye sıralanmayacak mı bu? E o da <clears throat> yüz altmış yedi şeklinde bir üç basamak sayı oluşacak. Yani e, her, rastgele dokuzludan seçtiğin her üçlü bizim için sıkıntı yaratmayacak. dokuz, sekiz, yedi bölü üç, iki, bir. üç götürdü üç, iki götürdü dört. Buradan da işte üç kere dört kere yedi şeklinde hesaplayabiliyoruz. Siz çarparsınız gerisini. Bir öğrenci sekiz dersten üç ders seçmek zorundadır. Fakat bu derslerin ikisi aynı saatte olduğuna göre kaç farklı ders seçimi yapabilir? Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz ders varmış. İkisi aynı saatteymiş. Bunların ikisini aynı anda seçemez. üç ders seçecek. Şöyle yapabilir. Ee, bu üç dersi şu dışarıdaki altı ders var ya farklı saatte olan. altıdan seçebilir. ikiden hiç seçmez. Veya dışarıdan iki tane seçer. Şu aynı saatte olanlardan da bir tane seçebilir arkadaşlar. Yani ikinin birlisi diyoruz. Şöyle yazamadım. Bu şekilde yani şuradan iki tane seçemez. Hani altının birlisi deyip altının birlisi şuradan bir tane çarpı ikinin ikilisi diyemem. Çünkü bunlar nasıl aynı saatteler. Şimdi özdeş nesnelerin dağılımına geldik. Özdeş nesnelerin dağılımı sıkıntıdır. üç tane soru yazdım. Bunu anlatmaya çalışacağım ayraç yöntemiyle. Özdeş nesnelerin dağılımında şöyle bir durum var. Şimdi soruyla üstünde anlatalım direkt. altı özdeş kalem üç çocuğa kaç farklı şekilde dağıtılabilir? altı tane özdeş kalem var. Bunları çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç tane çocuk var. Gençler üç tane çocuk olması için üç eksi bir yani iki tane çubuk çizeceksiniz. iki tane çubuk. Yani bu çubuğu da şöyle siyahla göstereyim. Mesela bir, iki. Bu ne demek biliyor musunuz? Şu birinci çocuk iki tane aldı. İkinci çocuk üç tane aldı. Üçüncü çocuk bir tane aldı demek. Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra direkt tekrarlı permütasyon arkadaşlar. Toplam kaç nesne var? Çubuklarla beraber üç, altı, yedi, sekiz. sekiz nesne sekiz faktöriyel bölü iki altı tanesi şey kırmızı tekrar ediyor. iki tanesi de çubukla tekrar ediyor. Bunu sakın ama sakın unutmayın. altı özdeş kalem, dört özdeş silgi. Şimdi bir dakika. altı özdeş kalem. bir, iki, üç, dört, beş, altı kalem var. dört tane silgi var. Silgilerde şöyle bir, iki, üç, dört silgi var. Ve biz bunu kimlere dağıtacağız arkadaşlar? üç tane çocuğa. üç çocuk üç eksi birden iki tane cıbık demek. Çubuk yazdım. Çubuk demek. Şöyle koyayım. Şu şekilde koyayım. Tamamdır. Çok basit artık bizim için. altı, dört, on, on iki faktöriyel bölü. Gördüğünüz üzere altı tane siyah, dört tanesi kırmızı, iki de cıbığımız var. Bu şekilde özdeş nesneleri patlatabilirim. Evet, son sorumuz ve Ö S Y M'nin sevdiği tarzda bir soru. Yani sorarsa böyle sorar. Bu şekilde sorar, e, özdeş nesnelerin dağılımını. altı adet madeni bir lira. bir, iki, üç, dört, beş, altı. dört farklı çocuğa, her çocukta en az bir lira olmak şartıyla. Şimdi her çocukta en az bir lira olmak şartıyla sıkıntı. Biz bu çubukları kafamıza göre koyamıyoruz. Ama ne yapıyoruz? Bunun için de bir yöntemimiz var. Her çocukta en az bir lira olacak ya. Şimdi bir, iki, üç, dört. Çocuklara bunları veriyoruz. Sonra ne kaldı elimde? iki tane bir lira kaldı değil mi? dört farklı çocuk vardı. Bunu istediğin şekilde koyabilirsin çubukları. bir, işte iki, üç, dört. Sonra tekrarlı permütasyon yapıyorsun. Yani toplam kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı nesne var. Bunlardan dördü o şekilde tekrar ediyor. Çubuk ikisi de çocuk şeklinde tekrar ediyor diyebiliyoruz. Bunun farklı soru tarzları en fazla hani şey der. Parayı değiştirir, mektup falan yapar. Şu her nokta noktada en az bir tane olmak şartıyla şu altını çizdiğim yerde ne yapıyorsunuz demek ki? Önce bir tane veriyorsunuz hepsine, kaç kişi varsa artık. Sonra yine aynı metodunu yapıyorsun. Yani önce bir tane ver, sonra ayraç metodunu yap. Ayraç yap diyoruz arkadaşlar. Ve dersimizin sonuna geldik. Herkese iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.